Çok kıymetli süper güç takipçileri, yepyeni bir video haberle sizlerle beraberiz. Kıymetli izleyiciler, A B D'de Trump yönetimi bir başka soğuk savaş dönemi anlaşmasını bypass ederek özellikle Orta Doğu'ya yaptığı silah satışlarına SİHA teknolojisini de eklemek istiyor. Savunma sanayisinden üç yöneticiye bir A B D'li yetkiliye dayandırdığı haberde, savunma sanayinden üç yöneticiye bir A B D'li yetkiliye dayandırılan haberde otuz dört ülkenin taraf olduğu bin dokuz yüz seksen yedi tarihli füze teknoloji kontrol rejimi anlaşmasını yeniden yorumlamak suretiyle insansız hava aracı, silahlı insansız hava aracı üretimi yapan A B D savunma şirketinin daha fazla ülkeye satış yapmasının önüne açılacak. A B D SİHA'ları Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün gibi ülkelere ihracat imkanı yapmayı düşünüyor. Körfez bölgesi son dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nden rekor silah alımı yapmasıyla öne çıkıyor. SİHA teknolojisinin diğer ülkelere ihracına ilişkin politika değişikliğinin on altı Haziran'da Beyaz Saray'da yapılacak olan Ulusal Güvenlik Toplantısında ele alınacağı bildirildi. Toplantıda politika değişikliğinin destekleneceği belirtiliyor. Trump yönetimi şimdiden A B D'nin iki önde gelen SİHA üreticisiyle beraber konuyla alakalı bilgilendirmeler yaptı. Habere göre A B D'nin hedef pazarları arasında önceliği Çin ve İsrail'in etkili olduğu ülkeler. Çin ve İsrail'in SİHA satışı yaptığı ülkeler arasında Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün ve Yunanistan'ın da olduğu biliniyor. Abu Dhabi ve Atina'nın bölgede Türkiye'nin sahip olduğu teknolojik üstünlüğe karşı denge sağlamak adına İHA ve SİHA alımına son yıllarda hız vermiş durumda. Birleşik Arap Emirlikleri Çin'den satın aldığı SİHA'ları Libya'da terörist Hafter'e destek vermek amacıyla kullanıyor.